Asgari ücrette artık son viraja girildi. Milyonlarca çalışanın gözü kulağı yarın yapılacak ilk toplantıda. Henüz taraflar rakam telaffuz etmiyor ama kulislerde olası zam senaryoları hesaplanmaya başlandı bile. İşte kulislerde konuşulan zam oranları.
İşçilerimizin onayını alacak, işverenlerimizi de yormayacak ve istihdama zarar vermeyecek bir asgari ücret seviyesi hedefiyle bu süreç yönetilecek.
İşçi işveren cephesinde asgari ücret heyecanı var. Zam maratonu 12 Aralık Cuma günü başlıyor.
Hem genel ekonomik dengeyi sarsmayacak hem de onların kayıplarını telafi edecek bir artış yapılacak.
Milyonlarca çalışanın gözü kulağı ilk toplantıda olacak. İşçi kesimi komisyonun yapısının değişmemesi halinde görüşmelere katılmayacaklarını açıklamıştı. Ara formül bulundu. Artık hükümeti 5 değil 1 üye temsil edecek.
Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını umut ediyoruz. Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Süreç öncesi taraflar rakam telaffuz etmekten kaçınsa da kulislerde formüller konuşulmaya başlandı bile. İlk senaryo asgari ücrete %20 zam yapılması. Böylece mevcut 22.104 lira olan asgari ücret 26.524 liraya çıkacak.
Kulislerde konuşulan bir diğer senaryo ise asgari ücrete %25 zam yapılması. Eğer %25 zam gerçekleşirse yeni asgari ücret 27.630 liraya çıkacak. Öne çıkan bir diğer zam oranı da %30. Eğer bu zam oranı yapılırsa yeni yıldan itibaren asgari ücret 22.104 liradan 28.735 liraya yükselecek.
Asgari ücretliler refah payı beklentisi içinde zam pazarlığının Aralık ayı bitmeden sona ermesi bekleniyor.